Almanya demişken ECB'de faiz indirmeye devam ediyor. 25 baz puanlık bir faiz indirimi geldi Avrupa Merkez Bankası'ndan.
25. Normal.
Bunu ifade edelim.
Orada da sürpriz yok.
25 baz puan faiz indirdi ve %2,5 seviyesine düşürdü politika faizini Avrupa Merkez Bankası.
Yanına petrolü koy. Petrol fiyatlarında da geri çekilme var. Rusya ile Amerika anlaşıyorlar tarzındaki şeyle onların daha rahat bir şekilde ulaşması konusu. O da sana bir rahatlama yaratıyor. Bu ne yaptı? <clears throat> Enflasyon tarafı zaten rahatsın. Dört elementte de rahat olduğun zaman bir yukarı yönlü hamleyi yaptı. Peş peşe mi geldi? Evet, hepsi bir haftada peş peşe geldi. Merkez Bankası'ndan daha yüksek beklenti. Üzerine diğerleri de bu haftanın gelişimleri. Dolayısıyla ne oluyor? Geçen hafta ya 10.250'ye gitmekte zorlanır, 10.100'de takılır hikayesini bir anda diyorsun ki şimdi 10.000 üzerinde kapatır mı yoksa 10.500'de mi direnç olacağız? Burada bakılması gereken nokta, doğal olarak biz ona bakacağız zaten. Şu anda 101 milyarlık bir hacim olmuş. Daha yuvarlak hesap 2 saatlik periyot var. Para piyasası fonlarındaki paralar mı buraya geldi? Yoksa kendi aptik kuralıyla birlikte bir ara işlem hacmi daralmıştı ama iştah olunca büyük oyuncular da dahil oldular daha iştahlı bir şekilde. Onun yansıması mı bu? Bunu net bir şekilde biraz sonra önümüzdeki dönemde göreceğiz. Ama demir çelik tarafındaki hikayeye bakıyorsun. Onlar da uzunca bir süre sonra harekete geçtiler. Orada da demir çelik fiyatlarındaki düşüşün iç piyasa tarafı üzerindeki rahatlaması konjonktüründen bakabilirsin. Dolayısıyla o tarafta sana şu kısa dönem içerisinde eğer bir anlaşma çıkarsa orta dönem üzerinde de bir avantaj yaratır ki ya o tarafta hala bakıyorsun Ereğli negatif getirdi yılbaşından bu yana dünkü ciddi yükselişine rağmen. Bir Kardemir 15.72 oldu. Onun da 13'ünü bu hafta yaptı. Yani öyle de bakmak gerekiyor. İnsanlar burada biraz hisseleri hazır bilançolarında %75-80'ine yakını gelmişken biraz çekip biraz orta vade bakmaları şu kompozisyonda iyi olur. Merkez Bankası'nın net yumuşama eğilimi vermemesinden önce. Onu verdikten sonra geçmiş olsun. Hızlı bir şekilde fiyatlamayı yaparız. Yani üzerinde dediği gibi Nisan'da bir 400 falan görürsek şu andan itibaren piyasa eksi olduğu bir dönem içerisinde oradakini şey yapman lazım.
Nisan'da Mart 1,5 gelirse şu an önümde Excel yok ama tahminen 37 civarına falan gerilecek herhalde.
Açarız.
36,5-37'ye gelir herhalde.
Açarız sana, problem yok.
3.17 miydi? 3.27 miydi? Öyle bir şeydi herhalde.
Yok yani.
Sonraki ayda var. Yani sonraki ayda yine 3 civarı, 3.10 ya 1,5 gelse mesela.
Kaç gelirse diyorsun? 1,5. Bu tarafı da
Bu arada siz ona bakarken hemen bir Avrupa borsalarını ekranlara getirelim. Avrupa Merkez Bankası son 7 toplantıda 6'sında faiz indirimi gerçekleşti. Yapılan açıklamaya baktığımızda Trump'ın gümrük vergisi tehditleri ve askeri harcamaların aniden radikal bir şekilde arttırılması ihtiyacından kaynaklanan ikiz şoklarla karşı karşıya kalan bölgenin durgun ekonomisiyle birlikte büyümeyi desteklemek için faiz oranları düşürdüğü ifade ediliyor.
2.75'ten 2.5'a düşürdü. Avrupa Merkez Bankası faizi 25 baz puanlık bir faiz indirimi görüyoruz. Ekranlara son dakika gelişmesi olarak da geliyor. Başka metinde hangi notlar ön plana çıktı onu da söyleyelim. 2025 ekonomik büyüme tahminini %1.1'den 0.9'a indirdi ECB. Büyüme tahminini aşağı yönlü revize etti ve 2026'ya ilişkin büyüme tahmini de aşağı yönlü revize edildi. %1.4'ten %1.2'ye çekildi. Londra borsası düşüyor. Paris borsasına geri çekilme var. Madrid'de de %0.5'lik bir düşüş söz konusu. DAX endeksi 23.162 puan seviyesinde. Büyüme beklentileri ECB kanadında geriledi Üzeyir Bey.
Yani normal Avrupa tarafında sürpriz yok. Yani o taraf gerçekten sıkıntıda ve sıkıntıda devam ediyor. Yani orada artık Avrupa'nın ne kendi para biriminin değerini belirleyici bir gücü var ne de dış dünyaya etki edebilecek bir gücü var. Siyasi güç de zaten iyice zayıfladı. Merkel gitti, Avrupa toz duman oldu. Yani orada bir türlü yerine koyabilecekleri lider yok şu anda ve debelenip duruyorlar. İşte Ukrayna-Rusya konusunda da gördük. Yani sahanın içinde masanın dışında bir konumu var Avrupa'nın. Bu devam ediyor. O tarafta bir sıkıntı yok. Hani bizim tarafa bakacak olursak da bizde de şunu söyleyeyim. Hani biraz önce konuşuyorduk. Geçen haftadan beri, geçen haftanın sonlarından beri diyelim daha doğrusu ciddi bir alım var.
Perşembe.
Ve bu alım öncekilerden farklı. Kurum olarak da farklı, tarz olarak da farklı. Yani piyasaya yeni bir oyuncu girdi. Yerli midir, yabancı mıdır, yabancı görünümlü yerli midir bunları bilmiyoruz. Hafta istatistiklerde büyük ihtimal yabancı olarak çıkacak ama geçmiş dönemlerde de mesela kritik zamanlarda bu tarz alımlar biz görüyorduk. Mesela deprem döneminde işte şeyde bazı kritik zamanlarda böyle güçlü alımlar vardı ve yine ona benzer güçlü bir alım dalgası gördük piyasada. Dediğim gibi muhteviyatını bilmek mümkün değil ama yeni bir oyuncu girdiğini ben çok net bir şekilde hissettim. Yani bunu ispatlayabilir misin? Hayır, ispatlayamam. Ama piyasa tecrübelerin sana bu yeni bir oyuncu mu, piyasaya birileri dahil oldu mu derse evet birileri dahil oldu. Ve bu piyasaya dahil olan kişi, yani bu alımı yapan kişiler de ya Merkez Bankası 250 değil de 300 yaparsa piyasa gider orada satarım, 250 yaparsa aldığımı geri veririm diye bence muhtemelen o niyetle almadı. Yani bu alımın devamı muhtemelen gelecek. Ve 10.300, yani ben herhalde haftalardır söylüyorum. Burası geçildiğinde asıl film başlayacak. Yani biz şu an fragman izliyoruz. 10.300 geçilirse de endekste bunun geri kalanını izleyeceğiz. Yani filmini izleyeceğiz ve bence 10.300'ün üzerinde alımlar ciddi manada yeniden hız kazanacak. Burada birkaç tane sebep var. Bir, benim beklentim Dediğim gibi Nisan ayında Merkez Bankası'nın 400-500 puan civarında bir faiz indirimi yapması ve buna zemin olduğu kanaatindeyim. İkincisi bu enflasyon eğer Mart ayında da tabii beklediğimiz gibi gelirse 2'nin altı 1,5'lar civarı bir rakam gelecek olursa not artışlarını da gündeme getirecek.
Evet.
Yakın bir dönemde 36.80 1,5'la mı?
36.80 oluyor bu arada.
İşte bir de Mayıs'ta da ona yakın bir rakam geldiğini düşün ve toplantı yok orada da. 2 ay üst üste olmayacağı için önden yükleme olacak.
Önden yükleme.
Yani orada enflasyon faizi 400 indirse örneğin 48,5 yaptı diyelim. Yani rahatlıkla o marj var. Hatta 500 bile yapabilir. Önden yüklemeli o marjı yine koruyabilir. Yani orada ciddi bir marj var. Onu kullanacaktır Merkez Bankası. Bu not artışlarını da gündeme getirecek. Yani düşük enflasyon şu anda, daha doğrusu düşüş hızlanmış bir enflasyon bizim not artışı için aranan kriter o. Şu anda herkes diğer kriterlerde sorun yok. Enflasyonla ilgili gelişmeleri izliyoruz. Al enflasyon da düşüyor ve senden yeni not artışları getirecek bu hikaye. Avrupa Birliği hikayesi bak daha hala konuşulmuyor ama Türkiye'de yeniden Avrupa Birliği hikayesi gündeme gelmeye başladı. Uzun bir aradan sonra Cumhurbaşkanı'nın Avrupa Birliği çıkışı, Avrupalı yöneticilerin Türkiye'ye yönelik açıklamaları, işte Ukrayna konusundaki Avrupa Birliği toplantısına Türkiye'nin davet edilmesi, Cumhurbaşkanı gitmedi ama Dışişleri Bakanlığı gönderdi. Hani orada da stratejik ilişkiler, hamleler ilerliyor. Amerika ile ilişkiler görece sağlıklı ilerliyor. Nerede risk var dersen bir tane risk var. Trump'ın durup durup Gazze ile ilgili böyle saçma sapan tweetler, açıklamalar yapması. Gazze konusunda Amerika ile ya da bir fikir ayrılığının ya da eylem ayrılığının oluşması. Yani onun haricinde genel konjonktür bence şu anda Türkiye'ye hitap ediyor. Hem siyaseten hitap ediyor hem ekonomik olarak hitap ediyor. Yani biz içeride de kendimize böyle ekstra uğraşlar bulmazsak, yargılar, mahkemeler, kararlar vesaire, hani böyle biraz o tarafı germezsek bence iç taraftaki bu işte PKK'nın silah bırakma süreci vesaire bunlar da motivasyon kaynakları. Yani ben genel itibariyle dediğim gibi önünün açık olduğunu düşünüyorum piyasanın ve dediğim gibi bu alımı yapanın da benim kanaatim ya Merkez Bankası faiz indirir oradan da realize ederiz alışı olmadığını düşünüyorum. Gerçekten iyi alındı. Önce bankalar alındı, devamında sanayiler alındı. Bugün de mesela yan kağıtlarda alımlar var. Yani hala devam ediyor bence bir şeyler. Yani genel itibariyle dediğim gibi 10.300 bugün olur, yarın olur. Burası geçildiğinde ben hareketin çok daha büyük bir ivme kazanacağı kanaatindeyim açıkçası.
10.200'ün altında bir kapanış görürsek peki birkaç defa?
Stratejimi değiştirmez. Yani ben 9900'e kadar şu saatten sonra strateji değiştirmem. Yani 9900'ün altı gerçekten orada tekrar olumsuza dönüş olur.
Bekliyor musun dersen beklemiyorum açıkçası ama 10.200'ün biraz altı biraz üstü çok fark etmez. Yani burada kritik nokta bizim 10.300'ü geçmemiz artık. Trendi kırıyoruz yukarı zaten son düşüş trendini. %61.8'de 10.250-10.300 aralığında bir yerlerde o geçen seneki zirveden düzeltmenin. Yani orayı geçtiğimizde ben tam anlamıyla rahatladık diyebileceğimiz kanaatindeyim ve alımları da buranın tetikleyeceğini düşünüyorum açıkçası, teknik alımların.